Arkadaşlar şimdi duştan çıktım. Arkadaşlar burada Geres'e geldik. Annemle biraz alışveriş yapıyoruz. Eve gideceğim, sonra çanta hazırlayacağız. Giydim. Şimdi sizlerle beraber çantamızı hazırlayacağız. Çanta seçeceğiz. İlk olarak küçüklere sığar mı bakacağız. Arkadaşlar bu arada tekrardan söylüyorum. Gezi vlog istiyorsanız 10.000 like istiyorum bu videoya. Tam 10.000 like bekliyorum sizden. Başka çantaya geçeceğiz galiba. Evet, başka çantaya geçeceğiz. Arkadaşlar şu an kuzenim dersten çıktım. Kuzenimle görüntülü bir dakika, ışığı yine kısmak zorundayım. Kuzenimle görüntülü konuşuyorum. Var. Minyas. Ne haber? Tatlı. Arkadaşlar bakın çok tatlı durmuyor mu? Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gezi gününden bir önceki gün hazırlanma vlog çekeceğim. Arkadaşlar yarın benim gezim var fakat ben grip oldum. <laughs> Bu yüzden biraz sesim kısıldı normalde. Ama şu an iyileşiyorum gibi. Birazcık gözlerim sulanıyor arada. Ama şu an iyiyim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir sürü şey yapacağız. Ama onun öncesinde gezide video çekmemi istiyorsanız arkadaşlar 10.000 like istiyorum. Bu videoya 10.000 like gelsin. O zaman şimdi ilk olarak duşa girelim. O yüzden ilk olarak kıyafetlerimizi ayarlayalım. Şöyle bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Ne giyebilirim acaba? <laughs> Ben ne giyebileceğime bakacağım. Sonra size gösteririm. Arkadaşlar şu an buldum ne giyeceğimi. Arkadaşlar bu arada hem grip olduğum için hem de burası artık biraz serin olduğu için altıma eşofman giyeceğim. Üstüme de şu kolsuzumu giyeceğim. Bu arada arkadaşlar neden böyle giyindiğimi sorarsanız yani şimdi belki dışarı çıkabiliriz ama buna emin değilim aslında. Başka bir şey giyebilirim. Bakayım. Bunu giyebilirim. Ya da şunu da giymeyeceğim. Şunu giyeceğim. Evet, bunun da kararım kesin. Siyah eşofmanımın üstüne bunu giyeceğim. Tabii ütüleyeceğim. O zaman şimdi ne yapalım? Buzdolabımızı kapatalım. Ve ilk olarak saçımızı tarayalım, sonra duşa girelim. Evet arkadaşlar, bu arada ezan okunuyor şu an. Şimdi saçımızı tarayalım. Taramız bu. <laughs> Biliyorsunuz zaten. Kuru açılmaz diye birazcık bunu sıkıyorum.
Evet. Şimdi tarayalım. <laughs> Güneşten. <laughs> Güneşten açamadım gözümü arkadaşlar. Güneş çok geliyor. Şöyle telefonun arkasına saklansın. Şöyle saçımızı taradık. Şimdi kontrol edelim saçımız taranmış mı diye sert tarakla. Tamam, saçımız açıldı. Şimdi duşa girebiliriz. Bye. Arkadaşlar şimdi duştan çıktım. Evet, şimdi saçlarımı tarayacağım. Sonra dişlerimi fırçalayacağım. Sonra yüzümü yıkayacağım. Sonra da saçımızı kurutacağız. Ve sonra da çantamızı hazırlayacağız. Ve sonra vloga devam edeceğiz. <laughs> Evet. Şimdi saçımızı şöyle ayıralım. Şöyle bir dakika, tripodumu biraz yakına getireceğim. Sizin için.
Şey çıkınca mı içeceğim? Eflin saçına şunu takalım mı? Heh, şimdi çekiyor musun?
Evet. Burada.
O taraf çok kötü ama. Ötekini getireyim. O çok acıtıyor.
Benim burada. Hadi bakalım tarayalım. Arkadaşlar saçımı tarayarak duşa girdiğim için rahat açılıyor. Yoksa zor açılıyor saçım. Bu yüzden. Evet arkadaşlar şimdi hemen dolla yüzümü yıkayacağım. <laughs> Hemen yıkıyorum. Evet arkadaşlar şimdi ben duşu aldım. Giyindim ve saçlarımı yaptım. Şimdi annemle dışarı çıkacağız. Dışarı çıktıktan sonra da çantamızı hazırlayacağız. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar bu arada Geres'e geldik. Şimdi annemle biraz alışveriş yapıyoruz. Eve gideceğim, sonra çanta hazırlayacağız. Arkadaşlar eve geldim. Şimdi başka şeyler giydim. Daha rahat şeyler giydim. Şimdi sizlerle beraber çantamızı hazırlayacağız. Çanta seçeceğiz. İlk olarak küçüklere sığar mı bakacağız. Arkadaşlar bu arada tekrardan söylüyorum. Gezi vlog istiyorsanız 10.000 like istiyorum bu videoya. Tam 10.000 like bekliyorum sizden. Şimdi ilk küçüklere deneyelim. Şöyle.
İlk olarak bir videomda doldurduğum şöyle bir doldurma parfüm şişem var. Bu dolu ama değil mi? Tamam, dolu. Bunu alıyorum çünkü otobüste kusarlar diye. Benim de midem kalkmasın arkadaşlar. Şöyle koyuyoruz. İlk bunu deneyeceğim. Nasıl sığdırmayı deneyeceğim. Koyduk. Şimdi bir sürü abur cubur aldım. Bir sürü aldım. Bunları doldurmaya çalışacağız. İlk olarak peçete ve ıslak mendilden başlayalım. Şöyle. İki tane. Bunları da şöyle şuraya sığdırmayı deneyeceğim. Bakın şöyle. Kapatıyorum. Kapandı. Şimdi bunun içine de abur cuburlar gelecek ama abur cuburların sığması hiç garanti değil bu arada. Bir tane çubuk krakerimiz var. Sabah kahvaltısı olarak. Bir tane kruvasanımız var yine sabah kahvaltısı olarak. Bir tane eticinimiz var. Ve bir tane de küçük kekstra alacağım yanıma. Çünkü bunları nasıl sığdıracağım hakkında hiçbir fikrim yok. Ama bir şekilde sığdıracağız. Küçük kekstrayı parfümün yanına koymaya çalışacağım. Hatta ben ıslak mendille peçetenin yanına koydum parfümü. Öyle daha mantıklı olur. Kekstrayı bu boşluğun içine sığdırıyorum. Kapatıyorum. Şimdi kapandı. Şimdi kruvasan ekleyeceğim ve çubuk kraker kaldı. Bunları da sığdırabileceğimi düşünüyorum. İlk etini koyalım. Arkadaşlar muhtemelen başka çanta almak zorunda kalacağım. Çünkü sığacağımdan emin değilim şu an. Kruvasan zaten sığmıyor. Aslında kruvasanı sabah da yiyebilirim. Kruvasanı sabah ayıracağım çünkü bunu asla koyamıyorum. Sığmıyor. Çubuk krakerimi koydum.
Şimdi birkaç şey ekleyeceğim. Düşünüyorum şu an ne ekleyebileceğimi. Bir adet şöyle bir lastik toka ama ben bunu koluma takarım muhtemelen. Daha mantıklı olur. O yüzden onu sonra alacağım sabah. Başka ne alabilirim? Şuralara da bakayım. Şeffaf gloss alacağım. Mendil ve peçetemi yerine koyuyorum. Tamamdır. Başka telefonumu koyacağım. Ama telefonumu koymadan önce kaybetmemek için telefonuma şunu takacağız. Şimdi şöyle alıyorum. Şu kamera kısmından geçiriyorum. Kenara çekiyorum. Bunu da çıkartalım. Şimdi takıyoruz. İyice sıkı oldu mu kontrol edeceğiz şimdi. Olmamış. Tekrar yapalım bakalım. Bunu nasıl sığdırabilirim? Hiç fikrim yok çünkü bir tane sağlam kılıfım vardı böyle şurasında bunun takılmak için yeri vardı. Ama o kılıfımın cüzdan kısmı koptu ve şu an nerede olduğunu bilmiyorum. Bunu nasıl takacağım? Şöyle yine bir şekilde tıkıştıracağız artık. Flash kısmından koymayı deneyeceğim. Şu şekilde. Bakın şu şekilde koydum. Şimdi telefonumu koyuyorum. Daha sağlam olduğuna eminim. Takamadığımız yer var mı? Bunun şeyi zayıfladı. Birazcık bu yüzden çekiştireceğim şöyle. Bakın böyle oluyor. Şimdi kontrol edelim. Abi şimdi koşalım.
Düşmüyor. Kontrolden geçti. Bakın düşmedi. Tamam. Çıkaralım. Evet. Şimdi çantama sığıyor mu diye bakacağım telefonum. <gasps> En önemli şeyi unuttuk. Bir dakika. En önemli şeyi unuttum arkadaşlar. En önemli şeyimiz powerbank. Powerbanksiz olmaz. Sığıyor mu? Telefonum sığmıyor böyle. Nasıl yapacağız? Olamaz. Başka çantaya geçeceğiz galiba. Evet, başka çantaya geçeceğiz. Ben ayarlayıp geliyorum o zaman. Şimdi sırt çantası alacağım arkadaşlar. Mecburi bir şekilde sığmıyor çünkü biliyorsunuz ki. Boş değil bu. Tamam, boş. Şimdi çıkartıyorum. Tekrar koyuyoruz. Peçete, ıslak mendil, gloss, parfüm, küçük ekstra, çubuk kraker, eticin ve kruvasan. Sonra ay çok kırıldım. Sonra ne koyacağım? Powerbank koyacağım çantanın içine. Telefon zaten sarının içine. Şeyimizi takalım.
Bunu tekrar takmayı deneyeceğiz. Şunu şuraya kadar getirip direkt takacağız. Şunu biraz çıkartalım. Ben an itibariyle bunu takmaya karar veriyorum. Şöyle bu zaten kendi asmalı. Uğraşmam gerekecek bir şey yok bunda. Bir tek ters duracak telefonum. Onu da şöyle düzeltebilirim. Şimdi sizi de yeni bir kılıfımıza uygun. Bu arada normalde bu var. Buna devam edeceğim kuzenimle. Ama telefon kılıfımın uyumlu olması için değiştireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi değiştirelim. Kılıfıma uyması için yeni bir ekran yapacağım. Şöyle. Emoji ile yapacağım. Emoji tıklıyorum. Bir adet civciv bulalım. De kedi. Yıldız. Ama bunun arka rengini değiştirmem lazım benim. Böyle olmuyor. Evet, koyu bir sarı yaptım. Evet. Oy, çok ışıklı olduğu için göremiyorsunuz, bir dakika. Şöyle ışığını kısacağım. Böyle oldu. Bu arada derse girmeme yarım saat kaldı. Yarım saat sonra derse giriyorum. Şu anlık ekleyebileceğim bir şey yok. Kombinlerimizi çıkartalım.
Şöyle Nirvana şortla siyah bir şort giyeceğim.
Eflin'cim sen ne giyeceksin yarın bizde?
Siyah şort da Nirvana tişört.
Üzerine mutlaka sivit al.
Tamam.
Çünkü İzmir soğuk oluyor.
Evet, koyduk. O zaman derste girdikten sonra ben kameramı açarım. Bye. Evet. Arkadaşlar şu an kuzenim dersten çıktım. Kuzenimle görüntülü bir dakika, ışığı yine kısmak zorundayım. Kuzenimle görüntülü konuşuyorum. Merhaba. <laughs> Arkadaşlar bu arada kuzenimle çok uzakta olmamıza rağmen aynı anda grip olmuşuz. Evet. <laughs> Evet, o zaman ben biraz kuzenimle konuşacağım. Görüşürüz. Arkadaşlar ben kuzenimle konuştum. Sonra arkadaşım aradı. Arkadaşımla konuştum. Sonra pijama takımımı giydim. Ve sabah
Benim yanıma yatmaya geliyor.
erken kalkacağımız için alarmımı kurup yatmayı düşünüyorum. Burada da lavişimiz var. Minyas, ne haber? Tatlı. Arkadaşlar bakın çok tatlı durmuyor mu? Neden ağlıyorsun? Bakın ağlıyor şu an. Neden ağladığını bilmiyorum. Evet. Şimdi bu arada odamda gece lambası açık arkadaşlar. Ne yapacağım? Böyle aklımda bir şey kaldı sanki. Onu yapmaya çalıştım ama ne yapacağım bilmiyorum. Sorun orada. Matara doldursak? Deneyelim. <gasps> Deneyelim, sanki ilk defa yapıyormuşum gibi. İlk defa yapmıyorum. Şöyle bir yatalım. Arkadaşlar bakar mısın? Demin sevdim diye şimdi de sevdiğe yattı. Bakın. <laughs> Evet. Günlük görevimiz yani lavişi sevmek tamamlandı. Şimdi ben bunu yıkayıp geliyorum. Bye. Şu an yıkadım ve suyumu doldurdum. Kapağını kapatıp buzdolabına koyacağım. Sabah da alıp direkt çantama bırakacağım. Şöyle iyice sıkayım. Küçük bir kontrol. Tamam.
Koyalım buzdolabına. Buzdolabında bu arada kaprisanım da var. Bunu nereye sığdıracağım hiçbir fikrim yok da tamam. Açtım. Üstüne koyduk. Şimdi Gosmar'ın bir ümit şarjının dolduğunu hissediyorum ha. İnşallah beni yarı yolda bırakmaz. Bir dakika. Ablam kullanıyor yine. Abla. Abla. Şu küçük Go Smart bozuk değil değil mi? Beni yarı yolda bırakmışsın. <laughs> Ne oldu, sen neden bana bakıyorsun? Ne oldu? Benimle oynamak mı istiyorsun sen? Gel. Gel. İh. Evet, sevdik. Şimdi arkadaşlar sabah 6'da tekrardan görüşürüz. Ben uyuyacağım.